Merhaba arkadaşlar, İstatistik ve Olasılık dersinin dördüncü ünitesine geldik. İstatistikte Önemli Notasyonlar isimli bu ünitede sınavda neredeyse soru hiç çıkmıyor arkadaşlar. Ama bu ünitedeki bilgilerle başka ünitelerde ve başka derslerde sorular çok çıkıyor. Demek istediğim, burada bir altyapı veriliyor. Bu, bu altyapıyı çok yerde kullanıyorsunuz arkadaşlar. O nedenle ayrıca önemi olan bir ünite. Bu işaret sigma arkadaşlar. Yunan alfabesinden gelen bir harf. Biz ama bunu matematikte toplama amaçlı ve istatistikte dolayısıyla toplama amaçlı kullanıyoruz. Bu bizim için topla demektir. Neyi topla demek olduğunu göstereceğim az sonra. Elimizde bir seri olsun ve şu rakamlardan olsun. üç, yedi, on iki, on üç diye giden rakamlardan olsun. Sigma işaretinin sağ tarafındaki rakamlar sigma işaretiyle birlikte toplam anlamına gelir. Mesela yukarıdaki seri için sigma x olarak yazıldığında tüm değerleri topla anlamına taşır. X bu serinin her bir değerini veren isim. Daha önceki ünitede söylemiştik. Her bir değerini kasteder. Sigma x dediğimizde de bu serinin tüm elemanlarını topla anlamına gelir. Şimdi biraz pratik yapalım, daha iyi anlayalım. Mesela bu seri için sigma x dediğimizde bütün serinin bütün rakamlarını topla dediğimizde aynen yan yana koyuyoruz, topluyoruz ve iki yüz otuz altı buluyoruz. Peki ya şöyle olsaydı? Sigma iki x. Bu ne demek arkadaşlar? iki sabit bir sayı. X yani bu serinin her elemanlarının iki ile çarpımını topla demek. Bu serinin her elemanlarının iki ile çarpımını topla. Toplam dört yüz yetmiş iki ediyor. Peki şu ne demek? Bu serinin her elemanının yarısını topla. Değerinin yarısını topla. Tüm elemanların değerlerinin yarısını buluyoruz. Topladığımızda yüz on sekiz buluyoruz arkadaşlar. Matematiksel hata yapmış olabilirim şuralarda ama yapmamış olmayı beklerim. Peki bu an ne anlama geliyor? Bu serinin her elemandan iki çıkarak topla. Yani üçten iki çıkar bir, beşten iki çıkar, pardon yediden iki çıkar beş, on ikiden iki çıkar on. Bu şekilde her birinden iki çıkartarak topla ve toplamı yaz diyor. iki yüz on sekiz tutuyor. Mantığını anladınız değil mi? Sigma'nın sağındaki ifadeler arkadaşlar ne demekmiş? Bu ifadeleri topla. Peki böyle olsaydı o zaman serideki her sayının karesini topla demektir. Burada bakın her birinin karesini buldum, topladım, dokuz bin yüz altmış yedi çıkmış. Peki sigma parantez içinde x eksi iki ile sigma x eksi iki arasında fark var mı? Çok büyük fark var arkadaşlar. Şu ifade ne demek? Lütfen dikkatinizi çekeyim buraya. Bu serideki her elemandan ikiyi çıkar ve topla. Her elemanla, her bir elemandan iki eksiğini topla demek yani. Ama şu ne demek biliyor musunuz? Serideki tüm rakamları topla, toplamdan da ikiyi çıkar demek. Ne kadar farklı değil mi? Bakın burada her elemandan ikiyi çıkartarak topla. Burada ise her elemanı topla, sonra o toplamdan ikiyi çıkar.
Dolayısıyla ikisi birbirine eşit değil. Birisinde sonuç iki yüz on sekiz çıkıyor. Diğerinde ise iki yüz otuz dört çıkıyor. Toplamları iki yüz otuz altı idi. ikiyi çıkartırsak iki yüz otuz dört. Aynı şekilde şu ifadeye bakalım. Bu ifadeyle bu ifade birbirine eşit mi arkadaşlar? Burada diyor ki serinin her elemanın karesini topla. Burada diyor ki serinin toplamını bul, toplamın karesini al. Bakın sözlerime dikkat edin. Serideki her elemanın karesini topla. Serinin toplamını bul, karesini al. Dolayısıyla aynı şeyler değil. Birisi dokuz bin yüz altmış yedi çıkıyor. Öbürü de şu toplamın karesi olduğu için iki yüz otuz altının karesi elli beş bin altı yüz doksan altı çıkıyor. Çok farklı şeyler. Buraya lütfen. Arkadaşlar bazen de bu sigmanın üzerinde ve altında rakam görürsünüz. Şimdi onun ne demek olduğunu anlayacağız. Serimiz yine aynı rakamlardan olsun ve şöyle bir ifade gördük. Böyle bir ifade ne anlama gelir biliyor musunuz arkadaşlar? Serinin her elemanını birden başlayarak, şurası bir olduğu için n'inci sayıya kadar topla. Yani kaç tane elemanı var diyelim. yetmiş beş tane elemanı var. Burada yetmiş beş yazıyorsa yetmiş beşinci elemanına kadar topla. on yazıyorsa onuncu elemanına kadar topla demek. Bir örnekte bunu daha iyi anlayacağız şimdi. Mesela şöyle bir şey yazdığımızda bu seri için hesaplama yaptığımızı düşünelim. Şurada ben hemen vurgulayıcıyı da açayım. Rengini de şu renk yapayım. Burada diyor ki arkadaşlar serinin ilk dört elemanını topla. Birinci elemandan başlayarak dördüncü elemana kadar topla. Birinci eleman, ikinci eleman, üçüncü eleman, dördüncü eleman. üç, yedi, on iki, on üç toplarsak otuz beş. Bir de şuna bakalım. Şurada diyor ki üçüncü elemandan başlayarak beşinci elemana kadar. İstatistikte böyle bir şey gelmez de en azından fikir versin size, ezber olmasın diye söylüyorum. Üçüncü elemanı on iki idi. on iki, on üç, yirmiyi topla demek. Beşinci eleman iki, üç, şey, üç, dört, beşinci eleman. Bakın yirmi beşinci eleman burada. Toplarsak kırk beş veriyor. Bir de şöyle bir işaret var arkadaşlar. İstatistikte çok önemli. Bu aritmetik ortalama demek arkadaşlar. Bu da nasıl bulunuyor biliyor musunuz? Serideki tüm elemanları, şunların hepsini topluyorsunuz. Seride kaç eleman varsa ona bölüyorsunuz. Serideki bütün elemanların değerlerinin toplamı bölü serideki eleman sayısı. Bu formülü mutlaka ezberliyorsunuz arkadaşlar. Aritmetik ortalama diye geçiyor. Bu benim uydurduğum seri için böyle bir rakam geliyor karşımıza. Bunu kullanarak da sigma işaretiyle bazı şeyler göreceksiniz. Mesela burada diyor ki, bakın bu sigma artık her bir değer değil. Yani serinin her bir değeri demek x demek. X üzeri böyle bir işaret şapka geldiğinde bu aritmetik ortalama ne diyor peki burada? Serinin her değerinden serinin aritmetik ortalamasını çıkartarak topla. Her bir değerinden sırayla yirmi altı nokta yirmi ikiyi çıkartarak Toplayacağız. Sonuç sıfır yapar. Aslında topladığınızda biraz küsurat göreceksiniz. Çünkü şunu yuvarlıyoruz. Bu iki devirli olarak gittiği için. Ondan dolayı küsurat göreceksiniz. Bir de şöyle bir şey göreceksiniz. Bu da ne diyor? Serinin her bir elemanından serinin ortalamasını çıkar, karelerini bul ve karelerini topla. İlk başta ne yapacağız? Her bir elemandan yirmi altı nokta iki yüz yirmi iki yani serinin aritmetik ortalamasını çıkaracağız. Sonra karesini bulacağız. Sonra bunları her bir için yaptıktan sonra toplayacağız. Sıralama önemli. Böyle bir işlem yapıyoruz yani kabaca. O da üç bin üç virgül beş yüz elli altı ediyormuş arkadaşlar. Seriyi de böyle sınırlandırdım. Faktoriyel hesabı ileride olasılıklarda kullanacağız arkadaşlar. Ünlemle gösterilir. Birden itibaren ünlem işaretinin sonundaki sayıya kadar tüm ardışık sayıların çarpılması demektir. Böyle tanıma bakınca çok anlaşılmıyor. Ben o yüzden şuraya bir örnek koydum. Mesela beş faktoriyel dediğimizde birden beşe kadar olan sayıların birbiriyle çarpımı demektir ki yüz yirmi eder. Bunu üç faktoriyel demiş olsaydı birden üçe kadar hep birden başlıyor. Birden işte faktöriyelin sonundaki sayı hangisi? ona kadar olan sayıların çarpımı demek arkadaşlar. Bazen şöyle durumlar da olabilir. Bu da altı faktoriyel. altı faktöriyeli bakın ben şöyle de yazabilirim. beş faktoriyel çarpı altı. altı faktoriyel yazmamışım bakın buraya. beş faktoriyel çarpı altı. Neden? Çünkü zaten bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şurası bakın arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beşe kadar çarpım beş faktöriyele eşit zaten. Dolayısıyla bir, iki, üç, dört, beşin çarpımı çarpı altı, altı faktoriyel ediyor. dört faktoriyel çarpı beş çarpı altı diye de yazabilirdim. Bu sadece değişik yazımları gösteriyor. Yani şurada faktoriyel işaretinden önceki çarpımlar altının çarpımlarıyla aynı. Ona dikkat çekmek için yazdım. Burada bir istisnai özel durum var. İspatlarını isterseniz ben merak edip YouTube'dan bakmıştım. sıfır faktöriyelin değeri bire eşit arkadaşlar. Bunu lütfen unutmayın. sıfıra eşit falan değil. bire eşit sıfır faktöriyelin. Bu benim çok ilgimi çekmişti zamanında. Şimdi arkadaşlar hesaplamalarda yuvarlamalar yapmamız gerekiyor bazen. Bu yuvarlamaları nasıl yapıyoruz? Kuralı nedir? Onu öğreneceğiz arkadaşlar. Yuvarlama ne demek? Yani mesela elinizde bir sayı oluyor. Virgülden sonra çok rakam oluyor. Daha sade hale getirmeye çalışıyorsunuz. Mesela pi sayısında virgülden sonra sonsuz tane rakam var ve hiç tekrar etmiyor. Biz ama ne kullanıyoruz? üç nokta on dört kullanıyoruz değil mi? Halbuki üç nokta on dörtten sonra da çok sayı var. Benzer bir örneği burada da göreceğiz arkadaşlar. Mesela E sabiti var. E sabitinin değeri iki nokta yedi yüz on sekiz yirmi sekiz diye gidiyor yine. O da pi gibi sonsuza kadar gidiyor ve tekrar etmiyor. İlginç bir sayı.
Eğer bir sayıyı yuvarlayacaksak şu yazdığım not olarak dursun ama örnekte göstereceğim asıl arkadaşlar. Bu yazdığım çok karışık gözüküyor. Mesela son üç haneye yuvarlama. Sayımız böyle bir sayı olsun arkadaşlar. Bu dediğime çok lütfen dikkat lütfen. Son üç haneye yuvarlama ne demek? Yani virgülden sonraki üç haneyi, şu üç haneyi kullanacağız. Ne yapıyoruz? Yuvarlayacağımız son haneyi bu renge boyadım. Sonraki rakamı kırmızı yaptım. Kırmızı yaptığım sayı, yani dördüncü sayı, son üç haneye yuvarlayacağım. Dördüncü sayı, dikkat edin. beş veya beşten büyükse solundaki sayı bir yuva, büyüğüne yuvarlanır. Eğer beşten küçükse o zaman aynen bırakılır. Şimdi bakın burada iki beşten küçük bir sayı. sekiz aynen kalmış ve yuvarlama bu şekilde oluyor. Başka örnekler de göreceğiz şimdi. Ya sayımız böyle olsaydı, yani son üç haneye yuvarlayacağız. Şuraya yuvarlayacağız. Bakın kırmızı olan dördüncü sayı beşten büyük mü? beş veya beşten büyük mü? Büyük. O zaman şurayı ne yapacağız arkadaşlar? Bir artıracağız. Olduğu gibi bırakmayacağız. O zaman da böyle çıkıyor. Bir tane daha örnek. Bakın burada da ne yapmışım? on dokuzun yanına altı. Dördüncü sayı altı. O zaman şunu bir artırmam lazım. Bunu bir artınca sıfır oluyor. on dokuz ne oluyor? yirmiye dönüyor. Bu yuvarlamalara dikkat arkadaşlar. Şimdi son iki haneye yuvarlama yapsaydık. O zaman da bakın son iki haneye yuvarlama yapacaksak üçüncü haneyi kırmızı yaptım. Bunun değerine bakıyorum. İki hane olduğu için üçüncü haneye bakıyorum. beşten aşağı, evet, o zaman aynen kalıyor. iki nokta yetmiş sekiz. Şu örneğe bakalım. Üçüncü haneye bakıyorum. Son iki haneye yuvarlayacağım için. beş ve yukarısı bir sayı. O zaman şunu bir artırıyorum. iki nokta yetmiş üç. Peki burası iki nokta yetmiş dokuz altı olsaydı ne olacaktı? Şu üçüncü sayı beşten, beş veya beşten büyük olduğu için şurası bir artar, yetmiş dokuz olur. seksen. Son bir haneye yuvarlama olsaydı yine mantık hep aynı. Sondan ikinci rakamı kırmızıya bakıyorum. Bakacağım rakamı kırmızı yapıyorum. beşten küçük olduğu için sol taraf aynen kalıyor. on iki nokta yedi. Bakın burada beş, kırmızı olan beş. Demek ki şunu bir artıracağız. on iki nokta sekiz. Şuna bakıyoruz. on iki nokta dokuz, dokuz, altı, sekiz diye. Bakın şurası beşten büyük olduğu için bunu bir artırıyoruz. E bunu bir artırınca tam taraf da ekleniyor. on üç oluyor. Yuvarlamalar böyle. Bir de tam sayı yapma var. Mesela şu ifadeyi tam sayı yap diyor. Ondalıklı kısımdan kurtar diyor. O zaman ne yapıyoruz? Virgülden hemen sonraki rakama bakıyoruz. Virgülden hemen sonraki rakam beş ve üstü ise şunu bir yukarı yuvarlıyoruz. beşten aşağı ise aynen bırakıyoruz. Böyle bir sayıysa da tabii ki on dokuzu yirmiye döndürüyoruz arkadaşlar. Umarım yuvarlama hesabı anlaşılmıştır. Benim size tavsiyem bu videonun bu kısmını bir daha bir izleyin. Rakamları siz yuvarlamaya çalışın bu verdiğim rakamlar için.
Şimdi serilere geldik arkadaşlar. Frekansları yani tekrarlamaları bakımından seri türleri diye bir konu. Basit seri. Basit seri aslında diziyle aynı. Daha önce dizi diye bir şey görmüştük. Dizi neydi arkadaşlar? Verilerin küçükten büyüğe veya büyükten küçüğe sıralandığı seri türüdür. Başka hiçbir kuralı yoktur arkadaşlar. İki tane de örnek verdim buraya. Bu sınavda çıkmış bir soru bu arada. Yani bu üniteden pek çıkmıyor ama böyle de bir soru çıkmış. Sıklık serisi yani kaç kere tekrarlandığına dair bir seri demektir. İki sütundan oluşuyor. Birisi serideki değerler yani x'ler, öbür tarafta f'ler yani kaç kere tekrarlandığı. Mesela şöyle bir seri olduğunu düşünün arkadaşlar elimizde. Bunun sıklık serisini oluşturacaksak bakın serideki elemanlar bir, üç, beş, dokuz, yüz dört değil mi? Tekrarlanmalarını da yanlarına yazıyoruz. bir bir defa tekrarlanmış. üç iki defa, beş üç defa, dokuz dört defa, yüz dört bir defa tekrarlanmış. İşte sıklık serisi böyle gösteriliyor. Gayet basit değil mi? Bir de sınıflanmış seri var. Sınıflanmış seri de arkadaşlar sınıflar halinde sunulmuş sıklık serisi. Sınıflar halinde sunmak neydi? Bir kategori oluşturuyoruz. Yani böyle değerleri tek tek yazacağımızda şununla şunun arasındaki değerler, bununla bunun arasındaki değerler diyorduk. Ben şöyle bir sınav notlarından oluşan bir seri yaptım. En büyük elli üzerinden yapılan bir sınav. Burada e, her birini tek tek göstereceğime bir sürü rakam olduğu için şunu tercih ettim. on bir ile yirmi arasında alanlar. İşte sınıf dediğimiz bunlar. yirmi bir ile otuz bakın hiç birbiriyle kesişmiyor. otuz bir ile kırk, kırk bir ile elli. on bir ile yirmi arasında alanlar bir, iki. iki tane varmış. yirmi bir ile otuz arasında alanlar bir, iki, üç, dört, beş. beş tane varmış. otuz bir ile kırk arası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane varmış. kırk bir ile elli arasında alanlar kırk iki, kırk beş, kırk yedi yani üç tane varmış. Arkadaşlar olay bu. Sınıflanmış seri de bu şekilde gösteriliyor. Umarım anlaşılmıştır. Ünite soruların cevapları varmış. Ben görmemiştim başta. Ama bir iki tanesini anlatayım. Gerisini siz bakarsınız. Yine anlamışsınızdır muhtemelen de ben biraz daha detaylı anlattım kitaba göre. Şöyle bakarsak ekran görüntüsüne. dört, yedi, on bir, on beş, yirmi üçten oluşan bir seri var. Diyor ki x'lerin toplamı nedir? Yani bu serideki tüm elemanların toplamı ne demektir demek bu. altmış ettiğini gördük. Şurada ne diyor B şıkkında? Bu serideki bütün elemanların karesinin toplamı. Bakın toplamının karesi değil. Karelerinin toplamı. Her bir elemanın karesini bulacağız. Sonra toplayacağız. O da dokuz yüz kırk ediyor. Bu ne demek? Bu parantez önemli. Toplamın karesi yani altmışın karesi demek. O da üç bin altı yüz ediyor. D'ye bakarsak bakın üzerinde şapka var. Bu neydi? Aritmetik ortalama. Serideki tüm rakamları toplayıp serideki eleman sayısına yani burada beş tane eleman olduğu için beşe bölüyoruz.
Burada ne diyor? Ortalamayı bulduk ya on ikiymiş. Serinin her elemanının on iki ile farkını topla diyor. Her elemanın tek tek on iki ile farkını buluyoruz, topluyoruz. Sıfır çıkmasını bekliyoruz. Sıfır çıkmıyorsa ya işlem hatalıdır ya da yuvarlama kaynaklıdır arkadaşlar. Şurada da diyor ki her elemanın ortalamadan farkının karelerini topla diyor. O da bu şekilde bir anlama geliyor. dört bölü dört eksi on ikinin karesi, yedi eksi on ikinin karesi, on bir eksi on ikinin, on iki neydi? Ortalamaydı. Bu şekilde bulduğumuzda da iki yüz yirmi çıkıyor. Yine biraz hızlı mı gittim bilmiyorum arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır.